Arkadaşlar, bugün e, bir halatımızı nasıl tamir edeceğimizi e, göstereceğim. E, bir mumlu malzeme, kullanacağımız malzeme bir mumlu ip. Bu ayakkabıcıların kullandığı veya işte biz e, denizcilerin kullandığı bir e, mumlu ip. Bunu tuhafiyecilerden çok ucuz paralarla satın almak mümkün. E, bu ipi e, uygun miktarda e, koparıp bir makasla e, başlıyoruz tamiratımıza. Bu e, kullanacağımız bağın adı piyan bağı. Piyan bağı için e, şöyle bir e, bir parçasını, yani şöyle ikiye büküyoruz ipimizi e, ve en kısa yerinden, tamir edeceğimiz yerin en yakın yerinden bu ipi döndürmeye başlıyoruz. Şu şekilde. E, göreceksiniz ki e, bu yaptığımız e, tamir işlemi e, eskisinden daha sağlam olacak. İpi uygun büyüklükte e, kesmekte fayda var. Çünkü her dolaştırdığınızda, ipin halatın etrafında her dolaştığınızda e, elinize çap, e, çapariz olmaması için mümkün olduğu kadar e, hani kullanacağınız miktar kadar kesmekte fayda var. İpimizi böyle sarmaya devam ediyoruz. Sağlam yere gelene kadar sarmaya devam ediyoruz. Evet, sağlam yere geldik artık. Yavaş yavaş düğümümüzü de atabiliriz. Gördüğünüz gibi şu dışarıda kalan ipin e, içinden geçiriyoruz şeyi. E, dolaştırdığımız, doladığımız ipi içinden geçiriyoruz ve bunu tutuyoruz. Sonra gördüğünüz gibi bu ilk başladığımız noktadaki diğer ipin ucunu da alıp bu şekilde ikisini de sıkıyoruz.
Gördüğünüz gibi o son yaptığımız ipin e, düğümü de öbür ipin içine geçecek şekilde, yani e, sardığımız iplerin içine geçecek şekilde sıkmaya devam ediyoruz ve sağlam olduğuna inandığımız yerde gördüğünüz gibi son derece sağlam oldu. Bunu böyle gördüğünüz gibi. Ee, sonra fazlalıkları kesiyoruz. Çünkü e, şeyin altında kaldı diğer kısmı. Burayı kesiyoruz. Bu taraftan da kesiyoruz. İpin şurasında e, fazlalık bir e, parça kalmış. Onları da kesip ipi düzgün hale, halatımızı düzgün hale getiriyoruz. Böylece piyan bağıyla bir e, halatı onarmayı, yani yüzlerce metrelik bir halatı bu şekilde kurtarabilirsiniz. Veya e, eğer herhangi bir şekilde e, bir halatınızı e, munda, e, halatınızı değiştirmek istiyorsanız onunla da bu bağı kullanabilirsiniz. Veya halatlarınızın başlarını bu şekilde e, yapabilirsiniz. Böylece çok kullanışlı bir bağ olduğunu göreceksiniz. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için.